Genç kız atama sonucunu gördüğünde uzun süre sevinç gözyaşı döktü.
Ne yapıyorsun?
Ben hazırladım bunu öğretmenim, yerleştirilemedim.
Dur dur.
Yerleştirildim, inanmıyorum. Annemi arayacağım.
Tamam.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ataması yapılan Özlem Gümüşsoy sakinleşmesinin ardından telefonla annesini arayarak sevincini paylaştı.
Anne. Yerleştirildim biliyor musun? Gerçekten.
Allah aşkına.
Allah'ım ya. Şey.
Hadi gazeteyi yap şimdi hadi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı.
Genç kızın atama sevinci kameralara böyle yansıdı.
Ne düşünüyorum? Çok heyecanlıyım öncelikle. Çok mutluyum. Hiç umudum yoktu. Çünkü gitgide zorlaşan hayat şartlarında biz gençlerin gelecekleri gitgide karanlıklaşıyor. Ben bu sınava çok kısa bir zamanda çok fazla hazırlandım. Ve gerçekten atanmayı çok istiyorum. Çünkü geleceğimizi garanti altına almak istiyoruz.